Aa, tuttum. <laughs> Balığı tuttum. Aa, tutamazsın. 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 <laughs> Hayır. Balığımız oldu böyle bir sürü. Merhaba arkadaşlar.
Yapacağız.
Evet, bu deney mi? Hayır. <laughs> Biz bugün balık tutma oyunu oynayacağız.
Evet. Evet.
Havuzda olta ile balık tutma oyunu oynayacağız, değil mi?
Evet.
Ve oltamız var. Burada çok güzel şeker gibi e, balıklarımız var. Ve suyumuz var. Havuzumuz var. Ve bir de Timuçinalp'in ağzında bir sakız var. Timuçinalp, o sakız çok fazla değil mi senin için?
Evet.
Bir ağzını aç bakalım, arkadaşlar bir görsün. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dev gibi sakızı ağzına koymuş. Ağzına koymuş dev gibi sakızı. Ama o sakız senin çeneni ağrıtır. Bence biraz çıkartman lazım.
Anne, ay anne var.
Bak seni gidi yaramaz. Oradaki kağıdı görüyorum. Oradaki kağıdı da almış atmış. O sakız kağıdı değil mi?
Hı?
Evet. Seni seni yaramaz seni. O zaman oyunumuza başlayalım mı?
Evet.
Çenen ağrımıyor değil mi?
Anne var.
<laughs> Tamam o zaman. O zaman önce bir havuzumuzu şişirelim. Evet, pompamızı oraya yerleştiriyoruz. Bastırman lazım birazcık. Evet anneciğim. Şimdi yap bakalım, şişir seni gidi yaramaz seni. Seni tatlı sevimli çocuk seni. Evet, şişiriyoruz, şişiriyoruz, şişiriyoruz. Bu takiş iyice sertleşene kadar değil mi anneciğim? Sanırım sertleşti. Biraz daha bakalım. Evet, biraz daha şişir anneciğim. Sonra suyu döktüğümüzde su dökülmesin değil mi kenarlardan? Evet, bence bu kadar yeterli. Hadi kapat bakalım kapağını. Evet. Evet anneciğim, kapat. Bastır, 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 bastır ama bastır. Evet, bakayım, kontrol edeyim anneciğim. Evet, çok güzel oldu. Tamam, şimdi o zaman suyumuzu dökelim. Suyumuzu döküyoruz. Oo, harikasın. Şimdi balıklarımızı tek tek yerleştirelim. Ve yerleştirirken de renklerini mi söylesek?
Yellow.
Evet.
Blue.
Blue. Red.
Red. Yeşil.
Green. <laughs> Yeşil. Bir şey söyleyeceğim. O kaplumbağa değil mi? Çok sevimli bir kaplumbağaymış ama bu. Bu çok sevimli bir kaplumbağa.
Pembe.
Evet, pembe. Gri.
Green.
Evet.
Yunus.
Blue. O, o neymiş, o neymiş? O, o da çok değişik bir şey. Bunun ismini bilmiyorum ben. <laughs> Bunun, bu ne, nasıl bir e, deniz canlısı bilmiyorum oğlum. <laughs> Evet, o da çok güzel. O da at değil mi? Deniz atı. Evet. O da balık. Bir tane daha balığımız var. Orada birkaç tane daha balığımız var anneciğim. O balıklarımızı da koyalım. Ondan sonra olta ile tutacağız tek tek balıklarımızı. Yaşasın. Evet, çok eğlenceli. Ah, havuz için yetmedi. Balıklar ne kadar fazlaymış. Değil mi anneciğim? Bak orada iki tane daha var. O iki tanesini de koyalım. Hep beraber. Aferin benim oğluma. Harikasın Timuçinalp, harikasın.
Ay.
Evet, bravo. <laughs> O zaman oltamızı alalım ve balıklarımızı tutalım. Tutarken de arkadaşlarımıza çocuk şarkıları söyleyelim. Nasıl fikir anneciğim? Hadi tut bakalım. Oo, Timuçinalp orange balığı tuttu. Aferin, çok hızlı oldun ya. Sen ne kadar hızlısın. Bakalım şimdi hangi balık oltamıza yakalanacak? Ay, acaba hangisi yakalanacak? Çok merak ediyorum. Evet, mavi balığımızı yakaladık. Kovaya koyalım ve bunları sonra pişirelim, olur mu? Tavaya koyup pişirelim mi? Ya da e, barbekü setimizin üzerinde pişirelim, olur mu? Tamam mı? <laughs> Şimdi Timuçinalp orange mı? Pink mi? Hangisi? Tabii ki turuncu balığımızı tuttuk. Evet, bravo sana anneciğim. Orada az balıklar var. Bluk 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 yapıyorlar. Bluk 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 yapıyorlar. Oy. Gluk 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 yapıyorlar. Balıklar nasıl ses çıkartır anneciğim?
Gül gül.
Gluk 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 diye mi ses çıkartırlar? <laughs> Hadi bakalım. Evet, orada da kırmızı balığımız var bir tane. Kırmızı balığımızı tuttuk ve kovaya attık. Şimdi acaba hangi renk balığımızı tutacağız? Evet, yaşasın. Timuçinalp mavi balığı tuttu. Bravo annem sana ya. Bravo sana. Çok harikasın sen. Şimdi gri balığı mı tutacaksın? Timuçinalp oyun bozanlık yapıyor. Neden? Çünkü ağızlarından tutması gerekirken Timuçinalp kenarlardan tutuyor. Çünkü daha kolay değil mi? Aferin sana. Balıklarımızın hepsini yakaladık. Hepsini yakaladık. Evet, şimdi de yeşil balığımızı yakaladık. Ve kaplumbağayı yakala. Kaplumbağa kaçacak. Kaçacak kaplumbağa. Çabuk yakala, çabuk yakala. Evet, <laughs> kaplumbağamızı ters döndürdük. Evet, süpersin. Bir tane de ben yakalayabilir miyim? Ha? Bir tane de ben tutabilir miyim anneciğim?
Şeye yıkayacağım.
Ben bir tane tutsam olur mu?
Hayır.
Neden?
Onu da sen tutarsın.
Tamam, onu da ben mi tutayım?
Hı hı.
Tamam, hadi en son ben tutacağım, tamam mı? Onu da tut, sonra ben tutayım, olur mu?
İşini ben tutacağım.
Hepsini sen mi tutacaksın? Aa, ne kadar ayıp. Hepsini sen mi tutacaksın? Ben tutmayayım mı yani?
Ben sen tutacağım.
Ha, tamam, şimdi bunu ben tutacağım.
Tamam.
Evet. Aa, geliyor geliyor. Ben hem ağızdan tutmayı istiyorum. Ağızdan tut. Hoppa, geldi geldi geldi. Balıktı geldi. Aa! <laughs> Balığım geldi. Yaşasın. <laughs> Bakın arkadaşlar, bir sürü balığımız oldu. Bir sürü balığımız oldu böyle, bir sürü. Ve suyumuz da azaldı. Balıklar suyumuzu hep içmişler ya timuçinalp.
Evet.
Balıklar hep suyumuzu içmişler. O zaman bu balıkları şöyle baştan bir kere daha dökelim mi? Döktük. Ben bir kere daha tutacağım. Ondan sonra arkadaşlara balıklarla beraber bay bay yapacağız. Ama ben hangi balığı tutsam acaba? Şu pink balığı tutmak istiyorum. O çok kilolu bir balık. Aa, müsaade etmiyor timuçinalp ayakları. Aa, tuttum. <laughs> Balığı tuttum. Aa, tutamazsın. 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 <laughs> Hayır, tuttu ve timuçinalp onu attı. Bir tane de şunu tutsam mı ki? Aa! <laughs> timuçinalp kaldırmadan hemen tuttu. Şimdi bekle bekle bekle.
Bir tane de ben.
Bir tane de sen, ama ağzından, tamam mı? Ağzından. Kenardan değil, ağzından. Bakalım tutabilecek misin? Çok mu? Aa, gene üstünden tuttun anneciğim. Üzgünüm, gene üstünden tuttu. <laughs> İşte timuçinalp şimdi onu tutuyor. Aa, bravo. Oo, iki balık geliyordu az daha. <laughs> İki balık daha az daha geliyordu anneciğim. İki balık, düşünebiliyor musun? <laughs> Bir tane daha tut bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Hadi. Hop, hop. Ops, ops. Aa, tuttu. Timuçinalp. <laughs> Bir tane daha balığı tuttu. Şimdi sıra bende. Ben, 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 ben istiyorum. Bana nem, bana nem, ben istiyorum. <laughs> Bravo sana. Harikasın. Kaplumbağamızı da tuttuk. Şimdi acaba timuçinalp hangi deniz canlısını tutacak? Bakalım. Evet. Ah, düştü. timuçinalp düştü anneciğim. Ne yapacaksın şimdi? Aa, evet, onu da tuttum. O zaman bir bir tane bir tane daha balık tut. Ay, sallama öyle ama. O zaman ip dolanır, bir daha yapamazsın. Sallama anneciğim. Hadi şimdi gel bakalım, bir tane balığı tutalım. Bay bay yapalım arkadaşlar. Son bir kez bir tane tut. Heh, balık bay bay yapsın. Hadi bakalım.
Bye bye.
Ay ama düştü. Ama çok salladın. Hızlı salladın. Baştan bir daha takalım.
Hoppa, gel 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 gel. Evet, hadi arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sizi çok çok seviyoruz.